Şahinbey Belediyesi ayakkabı dağıtımı başvuru randevu alma nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. İlk olarak uygulamamızı indiriyoruz. Biz Şahinbey'deyiz. Uygulamanın adı Google Play Store'dan veya iPhone üzerinden indirecekseniz App Store'dan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra kayıt oluyoruz ve giriş yaptık. Hızlı menüye tıkladım. Aşağı kısımda başvurular kısmına tıklıyoruz. Ayakkabı başvurusu dedim. Ve daha sonra bilgilendirmeler var. Burayı okuduk. Mesela öğrencinin okulu Şahinbey ilçesine bağlı ise karne ve kimlik kartı ile gelmesi gerekmektedir. Ayakkabı değişimi kesinlikle yapılamaz. K V K açıklama metnini okudum, kabul ediyorum dedim. Okulumuz T C kimlik no, doğum tarihi, sınıf no ve telefon numarası girdik. İleri dedik. Daha sonra ayakkabı için e, randevu verecektir. E, hangi tarih uygunsa ya da dolmayan bir tarih alırsınız. Bu şekilde başvuru olmaktadır. Kolay gelsin.